Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Evet.
Annemi de gördüğünüze göre.
Arkadaşlar ben oturuyorum. Niye acaba? Evet, çünkü bizden istediğiniz bir video vardı. Böyle videolar isteyin, biz de çekelim. Şimdi Rüya bana sorular soracak.
Evet. Şimdi ben sorular hazırladım arkadaşlar. Şimdi onları ikimiz de birbirimize üç soru olarak soracağız.
Evet ve ellerim bağlı.
Şimdi evet, açmaya çalışacağız.
O arada da açmaya çalışacağım.
Evet, başlıyorum.
Hadi bakalım.
Birinci sorumuz geliyor. Kelebek, yılan, karınca ve örümcek hayvanlarından hangisi şey hangisi omurgalıdır?
Hmm, yılan mı?
Evet, doğru.
Tamam, ben şimdi bilince mi açmaya çalışıyorum?
Hayır, hayır de, devam çalışıyorsun.
Ha ha peki tamam hadi.
Göğüslü hayvanlar nasıl ürer?
Evet. <laughs>
Göğüslü hayvanlar nasıl ürer?
Hayır ya. Tamam, nasıl ürer? Hmm, nasıl ürer?
Sen düşüneceksin.
Ben bulamıyorum. Pas.
Doğururdu. Balıklar nasıl solunum yapar?
Aa, şeyleriyle. Buralarıyla.
Hayır, solungaçlarıyla.
Ha işte.
Tamam, benim sorularım bitti. Ve sen kurtulamadın. Ne yapacağız şimdi?
Bir tane daha sor. Çünkü kurtulacağım.
Ama sorularım bitecek.
Kurtulacağım ama ben.
Ama sorularım bitecek, sonra hiçbir şey yapamayacağım.
Peki tamam peki. O zaman şöyle arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ben kurtuldum.
Ama
Şimdi Rüyaya geliyor. Bakalım sorular. Rüya bilebilecek mi?
annem ama nazik olma şimdi ben çocuğu diye.
<laughs> Gel. Evet arkadaşlar, bağlama işlemimi yapıyorum.
Allah'ım dur.
Dur tamam bir şey.
Ben kurtulurum <laughs> zaten de.
İşte biraz.
Hayır, sık sık bir şey olmaz.
Tamam, çok da şey yapmıyorum.
Hayır, bilezik var ya zaten, bir şey olmuyor.
Tamam anneciğim tamam.
Ama bunu böyle yaptım, açılıyor.
Hayatım bir dakika, ellerini büker misin? Ben de bağlayayım. Ellerini açtıkça ben bükemiyorum.
Tamam. Tamam.
Tamam canım. Evet böyle bağladım arkadaşlar. Şimdi ben Rüya'ya sorularımı telefondan soracağım. Bakalım Rüya bu soruları bilecek mi?
Başla desen bana. Sorulara başladığında ben de açmaya başlayacağım. Bakalım üç.
Başlıyorum. En uzun ve kütleli hayvanım. Eski zamanlarda yaşadım. Ben neyim?
Dinozor.
Evet, Rüya bildi arkadaşlar.
Ee, kurtuldum ben.
Aa.
<laughs> Çıktı.
<laughs> Of Allah Allah.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, o zaman tamam, kurtulma işlemini yapabiliyorsak şimdi iki soru hakkım daha var, sana soracağım.
Ama tekrar bağlayacaksın o zaman.
Seni mi?
Hayır, kurtuldum artık. O, o yüzden. Kurtulana kadar soru soracağım. Şimdi seni bağlayacağız.
Ha, şimdi beni, tamam. Hadi beni bağla bakalım. Ver ben açayım. Açıyorum arkadaşlar. Bir de Rüyacığım tersine dönme arkadaşlar. Evet. Açıyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, ailemize katılmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Şimdi bir dakika. Hadi bakalım.
Uy, pardon. <laughs>
Hadi bağla beni bakalım.
Geç bak.
Evet arkadaşlar, yine bağlanıyorum. Hadi.
Dur ama böyle çıkar.
Yok yok. Açmaya çalışacağım. Tamam, ben oradan aç çıkarmadan. Evet.
Durun.
Başladı Rüya soruları herhalde.
Evet. Omurgalı hayvanlardan hangileri yavru bakımı gör- görülmektedir?
Yavru bakımı mı?
Evet.
Hayvanlardan hangisi yavru bakımı görünmektedir? Neymiş?
Annem ama biz ama o zaman sen açıyorsun zaten.
Ama soruyorum, hiç bilmiyorum ben bu soruları. Açmıyorum, duruyorum. Ay niye mızıkçısın yahu?
Kuşlar ve memeliler.
Peki arkadaşlarım da öğreniyor, ben de.
Sürüngenlerin derileri nasıldır?
Sürüngenlerin derileri nasıldır? Sürünüyorlar işte, kaygandır.
Hayır, kalın ve serttir. Pullarla kaplıdır. Kurbağaların yumurtadan çıktıktan sonra zamanla ana canlıya benzemesi olayına ne denir?
Ana canlıya benzemesi süresi. Gelişim süreci.
Hayır.
<laughs> Hiçbir şey.
Başkalaşım. Üç tane soru bitti ve sen kurtulamadın.
Kurtulamadım arkadaşlar. Yapamadım bu sefer. Şimdi sıra Rüya'da. Evet, geç bakalım sana da ben üç tane soru soracağım.
Bence şuraya şeylerimizi yazalım, puanlarımızı yazalım. Yani şu şekilde. Mesela sen bir el, birinci el kurtuldun.
Tamam.
Durun. Şuradan hemen bir kalem alayım. Şimdi sen birinci el kurtuldun. on puan. Ben de birinci el kurtuldum. on puan. Şimdi sen kurtulamadın diye sıfır puan. Şimdi bana bakacağız.
Hadi bakalım arkadaşlar. Gel.
Arkadaşlar çok kolaymış bundan kurtulmak.
Ya pek de o kadar kolay değil aslında da neyse.
Sen çünkü kolay. <laughs> Ya anne.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir öpücük aldım kızımdan.
Oo.
Şimdi başlıyorum, bir dakika. Şimdi hazır mıyız benim sorularıma acaba? Ben biraz daha Rüya'dan kolay soruyorum.
Hazırım. Niye acaba?
Ee, zıp zıp zıplarım. Beyaz renkli tü...
Açtım. <laughs> Yemin ederim düğümden açtım bak. Düğümden açtığım belli.
İyi de şu sorumu cevapla bari.
Ha bana ne? Bana ne?
Arkadaşlar, peki ben size soruyorum.
Bana ne?
Zıp zıp zıplarım. Beyaz renkli tüylü bir şeyim. Peki ben neyim?
Tavşan. Tavşan. Tavşan.
Evet.
Tavşan. Tavşan.
Bir tane daha soru soracağım arkadaşlar.
Hayır anne, sorular bitiyor anne.
Peki tamam. Şimdi arkadaşlar, e, bu son şeyimiz, son bir son dönemecimiz. Ondan sonra eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız tekrardan böyle bir şey çekeceğiz.
Ama
Uzun olsun istemiyorum arkadaşlarım için.
o zaman ikinci bölümü yaparız bunu.
Evet. Bunu çekelim, sonra ikinci bölüm yaparız. Bir arkadaşları yollayalım, bunu bir seyretsinler. Evet arkadaşlar, bağlanıyorum, bağlanıyorum. Aman ne bağladın. Vallahi bak. Evet, ben yine sıfır.
Başlıyorum. Kuşların tamamı uçabilir mi?
Kuşların tamamı uçabilir mi? Hayır.
Peki neden?
Çünkü bazıları uçmuyor kuşların.
Deve kuşu ve penguen gibi bazı türler kanatları olmasına rağmen uçamaz. Doğru bildin.
Ay yaşasın.
Balina ve yunus hangi sınıfa girer?
Balina ve Yunus mu?
Hangi sınıfa girer?
Hangi sınıfa girer? Balık sınıfına.
Hayır.
<laughs> Nereye?
Cevap sanılanın aksine balık değil memeli, memeli canlıların arasına girer. Ve benim sorularım bitti ve sen kurtulamadın.
Arkadaşlar ama bir dakika deniyorum. Vallahi bir açamıyorum arkadaşlar.
Hayır bitti ama sıfır. Ben kazandım. Benim toplam yirmi puan. Annemin ise toplam on puan.
Evet arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir şey. Böyle bakın. Çok tamam. Şimdi bu videomuzu kapatıyoruz.
Bir kaşık.
Ve bizimle beraber ailemize katılmamış hala aranızda olan varsa lütfen aramıza katılın. Sizinle beraber büyüyelim. Güzel bir aile olalım. Evet. Tekrardan böyle videomuzu çekeceğiz. Önerilerinizi bekliyoruz. Görüşürüz.